tekrar geri almak üzere veririm. Bunun için Baba beni sever. Şimdi literal olarak okuduğunuz zaman çok bir şey anlaşılmıyor. Ama kutsal kitap bütünlüğü ve kutsal ruhun rehberliğinde okuduğunuz zaman işte İsa'nın tanrısallığı ortaya çıkıyor. O yüzden devamında diyor ki canımı kimse benden alamaz. Ben onu kendiliğimden veririm. Onu vermeye de tekrar geri almaya da yetkim var. Bu buyruğu babamdan aldım. Mezmurlar yüz üçte Rabbe övgüler sunun. Ey onun egemen olduğu yerdeki bütün yaratıklar. Rabbe övgüler sun. Ey gönlüm. Yine Mezmurlar yüz on dört ikide Yahuda Rabbin kutsal yeri oldu, İsrail'de onun krallığı. Mezmurlar yüz kırk beşte senin krallığın ebedi krallıktır. Egemenliğin kuşaklar boyunca sürer. Rab verdiği bütün sözleri tutar, her davranışı sadıktır. Burada iki kelime ön plana çıkıyor değerli kardeşler. Buradaki exousia Grekçesi ve İbranicesi memşalah. Bu kelimeler otorite anlamına geliyor. Buradaki e, exousia kelimesinin İbranice karşılığı olan memşalah, Tanrı'nın otoritesini temsil ediyor. O yüzden İsa ne diyor? Canımı tekrar geri almak üzere veririm. Bunun için Baba beni sever. Canımı kimse benden alamaz. Ben onu kendiliğimden veririm. Onu vermeye de tekrar geri almaya da yetkim var. Buradaki yetki kelimesi Grekçe karşılığı buradaki exousia kelimesindeki tanrısal bir yetki. Yani bir müdürün çalışanına verdiği yetki değil. Tanrısal bir yetki. Bu nasıl bir şey tanrısal yetki? O yetki kendi özünden kaynaklanıyor. Yani Tanrı var değil mi? Hepimiz inanıyoruz. Tanrı yetkiyi kimden aldı? Tanrı'dan daha büyük bir şey var mı? Yok. Ta, o yetki Tanrı'nın Tanrı olmasından kaynaklanıyor. İşte buradaki exousia kelimesi ya da memşalah kelimesi kutsal kitapta Tanrı'nın Tanrı olmasından dolayı sahip olduğu yetkidir. İsa'nın Tanrı olmasından